Maniheizm dini, belki de çoğu insanın adını bile duymadığı, ancak dünya tarihine derin etkiler bırakmış bir dünya dinidir. Her ne kadar günümüze kadar hayatta kalmamış olsa da, Antik Çağ ve Orta Çağ boyunca Avrupa, Asya ve Afrika'nın çok çeşitli bölgelerinde büyük bir popülerliğe sahipti. Bu dönemlerde günümüzde hala tanınan ve etkisini sürdüren Hristiyanlık, İslam, Zerdüştlük, Taoizm ve Budizm gibi dinlerle aynı coğrafyalarda varlık göstermiştir. 3. yüzyıl ile 14. yüzyıl arasında bu ikili inanç sistemi Mezopotamya'daki anavatanından çıkarak İpek yolları boyunca batıda Fas'a, doğuda ise Çin'e kadar uzanmıştır. Bu yayılma sürecinde Maniheizm, dünya tarihine ve felsefi düşünceye yönelik birçok kültürel yenilik üretmiş. Bunların bir kısmı Hristiyanlık ve Budizm gibi dinler aracılığıyla günümüze kadar ulaşmıştır. Bu dinlerle etkileşim kurmuş, fikir alışverişinde bulunmuştur. Pasifizme olan güçlü bağlılığı, karmaşık kozmolojisi ve farklı kültürlerle ilişki kurma ve onlara hitap etme yeteneği sayesinde Maniheizm Avrupa'dan Uzak Doğu'ya kadar uzanan coğrafyada gerçekten büyüleyici bir olgu haline gelmiştir. Bu videoda sizi dünyanın unutulmuş kardeş dinlerinden biriyle tanıştırıyor. Manihecilerin kim olduğunu, dinlerin nasıl kurulduğunu, neye inandıklarını ve inançlarının Mağrip kumlarından Güney Çin'in ormanlarına kadar nasıl yayıldığını keşfediyoruz. Maniheizmin tarihi, inançları ve Avrasya yollarındaki serüvenine hoş geldiniz. Mani'nin hayatı. Maniheizm dini, adını kurucusu olan Peygamber Mani'den alır. Pek çok dini figürün aksine Mani, takipçileri tarafından geride bırakılan çok sayıda metin ve resim sayesinde günümüze oldukça iyi tanıtılmıştır. Bu metinlerin bir kısmının bizzat Mani tarafından yazıldığı da iddia edilmektedir. Mani, yaklaşık 1800 yıl önce, milattan sonra 216 yılı civarında, Mezopotamya bölgesinde Seleukia Ktesifon kentinde, Babil yakınlarında, günümüz İran-Irak sınırında doğmuştur. Ailesi Pattik ve Maryam olarak bilinir ve muhtemelen Yahudi hukuku ile Hristiyan ritüellerini ve Mesihçi inançları birleştiren melez bir Yahudi-Hristiyan mezhebi olan Elkesaitlere mensuptu. Mani, Part kökenli Arsakit Hanedanı gibi kraliyet soylarıyla bağlantıları olduğunu iddia etmiştir. Ancak bu iddialar büyük olasılıkla propagandaya dayanmaktadır. Güney Irak'ın kozmopolit ortamında büyüyen Mani, çocukluğunu Hristiyanlar, Yahudiler, Mandayanlar, Gnostikler, Zerdüştler ve çeşitli çok tanrılı inançlara mensup topluluklarla etkileşim içinde geçmiştir. Bu çok yönlü dini çevre ve ailesinin Yahudi-Hristiyan inancı, onun dünya görüşü üzerinde derin etkiler bırakmış ve bu unsurlar Maniheist inançta açıkça ortaya çıkmıştır.
Rivayetlere göre Mani, gençliğinde birçok mucizevi yetenek geliştirmiştir. Bunlar arasında aydın görücülük ve bitkilerle konuşabilme yeteneği yer alır. Bitkilerin Mani'ye insanlar tarafından uğradıkları ölüm ve zararlar hakkında yakındığı anlatılır. Bu mitolojik anlatılar Maniheizmin tüm canlı yaşamı, hatta ağaçları ve çiçekleri bile dokunulmaz kabul eden temel ilkelerinin oluşmasına katkı sağlamıştır. Mani, biri 12 yaşında, diğeri 24 yaşında olmak üzere iki kez ışık dünyasından gelen ruhani bir ikiz tarafından ziyaret edildiğini iddia etmiştir. Maniheist inançta bu varlık en yüksek cennetin yeryüzündeki karşılığı olarak kabul edilir. Bu ruhani ikizin Mani'ye dünyayı dolaşmasını ve pasifizm temelli, ışığa ve tüm canlılara saygıyı esas alan yeni bir inancı yaymasını emrettiği anlatılır. Yeni bir manevi amaçla donanan Mani, Mezopotamya'daki memleketinden ayrılarak öğretilerini yaymaya başladı. Hindistan'a seyahat ettiği söylenir. Ancak bu yolculuğun ayrıntıları net değildir. Bilinen, onun Hint, İskit ve Kuşan krallıklarına gittiği ve burada Budizmle temas kurduğu, bu Dharma temelli inançtan bazı unsurları kendi öğretisine kattığıdır. Buna rağmen Mani, kendisini Tanrı'nın bir havarisi olarak görmeye devam etmiştir. Öğretileri eklektikti ve dini anlayışı katı bir dogmatizme dayanmaz, aksine diğer inançların varlığına uyum sağlayabilirdi. Milattan sonra 242 yılında Mani, Sasani Hanedanı'ndan Pers krallarının kralı olarak bilinen 1. Şapur'un sarayına gitmiştir. Burada kısa sürede saray çevresinde önemli bir dini figür haline gelmiştir. Maniheist metinlere göre Mani, Pers sarayındayken havada süzülme ve mucizevi şifa dağıtma gibi olağanüstü işler gerçekleştirmiştir. Aynı zamanda mesajını yaymak için yetenekli din adamları yetiştirmiştir. Gençliğinde öğrendiği ve seyahatleri sırasında karşılaştığı dinlere dair bilgisini kullanarak Hristiyan, Budist ve Zerdüşt fikirlerini bir araya getirmiş, bu öğretileri ifade etmek için dini metinler ve resimler üretmiştir. Ancak Peygamber Mani'nin hızlı yükselişi uzun sürmedi. 1. Şapur'un haleflerinden biri olan 1. Behram, Zerdüştlüğe fanatik derecede bağlıydı ve Sasani İmparatorluğu'nda Maniheizm gibi Zerdüşt olmayan dinlerin artan etkisinden rahatsızlık duyuyordu. Yaklaşık milattan sonra 274 ile 277 yılları arasında Mani sapkınlık suçlamasıyla hapsedildi ve idam edildi. Bazı kaynaklar bu infazın çarmıha gerilme yoluyla gerçekleştiğini ileri sürer. Bu Mani için trajik bir sondu. Ancak bu dininin sonu olmadı. Ölümünden sonraki yüzyıllarda Maniheizm, onun hayal edebileceğinden çok daha geniş bir coğrafyaya yayıldı.
Maniheizmin yayılması. Mani'nin yaşamı boyunca erken dönem Maniheist topluluklar Pers ve Roma dünyalarında filizlenmişti. Maniheist toplum genel olarak iki ana sınıfa ayrılıyordu. Din adamları seçilmişler olarak adlandırılırken, laik kesim dinleyiciler olarak bilinirdi. Seçilmişler beyaz giysiler giyer, tam bir iffet içinde yaşar ve katı bir pasifizm anlayışını benimserdi. Vejetaryenlik bu yaşam tarzının bir parçasıydı. Çünkü Maniheist kozmolojiye göre tüm canlı varlıklar zarar verilmemesi gereken ışık parçacıklarıyla doluydu. Seçilmişler kendileri için yemek pişiremezlerdi çünkü bu bitkilere zarar vermek anlamına gelirdi. Hayvanlara zarar vermek de aynı şekilde kesin biçimde yasaktı. Bu nedenle yalnızca günde bir kez yemek yemelerine izin verilirdi ve bu yiyecekler inananların sunduğu sadakalardan oluşurdu. Ancak bu sadakaların mutlaka kutsanması gerekiyordu. Çünkü gıda üretimi Maniheist inançta şiddet içeren bir eylem olarak kabul ediliyor ve bu günahın affedilmesi amaçlanıyordu. Seçilmişlerin hiyerarşik düzeni Hristiyan din adamlarının yapısına benzerdi. En alt kademeden en üst kademeye doğru Maniheist din adamları arasında belirli rütbeler bulunuyordu. Bu rütbeler sırasıyla presbiterler, piskoposlar, havariler ve en üstte Maniheist topluluğun lideri olarak görev yapan ve Archegos olarak adlandırılan kişi şeklindeydi. Archegoslar genellikle Seleukia Ctesiphon kentinde bulunurdu. Bu şehir, Mani'nin Mezopotamya'daki günümüz Irak topraklarında yer alan memleketiydi. Bununla birlikte farklı şehirlerde zaman zaman birbirine rakip Archegosların ortaya çıktığı ve Maniheist topluluk içinde bölünme dönemlerinin yaşandığı da bilinmektedir. Maniheist laik topluluğu olan dinleyicilerden de şiddetsiz ve vejetaryen bir yaşam sürmeleri beklenirdi. İpek Yolu boyunca yayılan bir din olması nedeniyle Maniheistlerin büyük bir kısmı tüccarlardan oluşuyordu. Budizmin zengin ve gezgin tüccarların himayesi sayesinde nasıl yayıldığı biliniyorsa, Maniheizm de benzer şekilde laik takipçileri arasında bu sınıfa yönelmişti. Bu strateji sayesinde Maniheistler, bir krallık ya da imparatorluk tarafından resmi olarak desteklenmeseler bile dinlerini sürdürebildiler. Buna bir örnek, Maniheizmin Mısır'ın Roma eyaletinde varlık göstermesidir. Bu bölgede tüccarlar ve soylular tarafından sağlanan Maniheist himaye, yerel Maniheist din adamlarının desteklenmesini mümkün kılmıştır. Bu durum, Maniheizmin örgütsel açıdan tutarlı bir din olduğunu ve tüccar finansmanının yerel Maniheist toplulukları büyütmek için yeterli ve sürdürülebilir bir yapı sunduğunu göstermektedir.
Maniheizmin birden fazla bölgede başarı elde etmesini sağlayan bir diğer strateji ise kendisini yerel ve daha popüler dinlerin imgeleri içinde gizleyebilmesiydi. Örneğin Batı'da Maniheizm, Hristiyanlığı taklit ederek Hristiyan imgelerini ve Hristiyan tarzı ilahileri benimsedi. Batı Roma İmparatorluğu'nun son yüzyıllarında Maniheizm, Avrupa, Levant ve Kuzey Afrika'da derinlemesine nüfuz etti. Hristiyanlığın imparatorlar tarafından desteklenmesi ve özellikle İmparator Diokletianus döneminde yaşanan zulümlere rağmen bölgedeki varlığını sürdürdü. Nitekim Roma Katolik Kilisesi'nin en önemli azizlerinden biri olan Hippolu Augustinus, gençliğinde Maniheist'ti ve daha sonra Hristiyanlığa geçti. Maniheizm aynı zamanda doğuya doğru da yayılmaya devam etti. Sogdiana ve Transoksiana gibi kozmopolit bölgelere yayıldıktan sonra Çin'e uzanan kollarını kesin biçimde genişletti ve Orta Krallık olarak bilinen Çin topraklarında milattan sonra 7. yüzyıl civarında kendini kalıcı biçimde kabul ettirdi. Çin'de Tang Hanedanı döneminde Maniheizm, Zerdüştlük ve Asur Hristiyanlığı ile birlikte üç İran dininden biri olarak anılıyordu. Çin sınırları içinde bu üç inanç, öncelikle İpek Yolu üzerindeki şehirlerde yaşayan yabancı tüccarlar tarafından uygulanıyordu. Ancak bu üç din arasında Maniheizm, yerel Çin halkı arasında da yayılma konusunda en başarılı olanıydı. Zulümlere rağmen tüm Çin'e yayılmaya başlamıştı. Maniheizm, Çin'de başarı elde edebilmek için kendisini Budist imgelerle örtmüş, Budist söylem ve biçimleri bilinçli şekilde kullanmıştır. Çin Maniheist metinlerinde Mani bir Buda olarak tanımlanır ve 5 Buda ile birlikte anılır. Bu figürler Zerdüşt, İsa, Buda, Vishnu ve Mani'dir. 7. yüzyıla gelindiğinde Maniheizm, güneşin battığı Mağrip'ten, güneşin doğduğu yer olarak kabul edilen Guangdong'a kadar uzanan geniş bir coğrafyaya yayılmıştı. Bu başarının temel nedeni, Maniheizmin farklı bölgelerde farklı biçimler alabilmesiydi. Doğu'da Budist, İran'da Zerdüşt, Batı'da ise Hristiyan bir görünüm sergiliyordu. Maniheist inançlar ve uygulamalar. Maniheizmin tarihi ve yayılmasını ele aldıktan sonra, şimdi bu dinin inançlarına ve kozmolojisine geçilebilir. Maniheizm, temelde katı bir ikiciliğe vurgu yapıyordu. Maniheist dünya görüşüne göre başlangıçta iki ilksel töz vardı. Işığın babası ve karanlığın kralı. Her biri kendi diyarlarında beşer dünyadan oluşan ayrı alemlerde yaşıyordu. Işığın babası, Maniheistlerin dua ettiği iyi tanrı olarak kabul edilirdi. Zamansız bir varoluş anında karanlığın kralı, ışığın babasının diyarına bir saldırı başlattı.
Kendini savunmak için ışığın babası kendi özünden yayılımlar yarattı. Bu yayılımlar, ışık ve karanlık parçacıklarının birleşimiyle karşı koymaya çalıştı. Bu ilk emanasyonlar, ilk insan ve onun 5 oğluydu. İlk insan, dünyayı kurtarmak için tasarlanmıştı. Ancak karanlık karşısında yenilgiye uğradı. Bu yenilgi, ışığın babasını yaratılışın ikinci aşamasını başlatmaya yöneltti. Bu aşamada büyük inşaatçı ortaya çıktı. Bu varlık, yaşayan ruh ve ışığın annesi olarak bilinir. Bu üç ilahi varlık, karanlığın kralına hizmet eden karanlık tanrıları yenilgiye uğrattı. Bu karanlık tanrıların kalıntılarından, ışığın babasının ikinci nesli tarafından gezegenler yaratıldı ve 11 cenneti temsil eden burçlar meydana getirildi. Bu nedenle Maniheistler, dünyanın doğası gereği kötü bir yer olduğuna inanırlardı çünkü dünya yenilmiş karanlık tanrıların kalıntılarından oluşmuş ve karanlık tarafından yozlaştırılmıştı. Yaşayan ruh, arşonlar olarak adlandırılan birçok iblisi hapsetti ve ardından bu yozlaşmış dünyaya ışığı yaymaya başladı. Bu ışıktan güneş, ay, su, hava ve ateş meydana geldi ve böylece dünya varlığını sürdürmeye başladı. Ardından yaratılışın üçüncü aşaması geldi. Bu aşamada ışığın babası, üçüncü haberciyi göndererek arşonlar tarafından hapsedilen ışığı özgürleştirmeye çalıştı. Ancak bu girişim yalnızca kısmen başarılı oldu. Daha sonra İsa Yüce olarak bilinen figür, ilk insan olan Adem'i uyandırmak ve onu aydınlatmak için gönderildi. Böylece insanlığın görevi başladı, dünyadaki ışığı kurtarmak. Bu noktadan itibaren mesajı yayan peygamberler ortaya çıktı. Bunlar arasında Adem, Şit, Narayana, Zerdüşt, Buda, İsa ve en sonunda Mani yer aldı. Tüm bu süreç karanlığın tamamen temizlendiği, dünyanın karanlıktan sonsuza dek ayrıldığı bir kıyametle sona erecekti. Bu kozmik savaşın ardından ortaya çıkan yeniden hizalanmada ışık alemleri giderek daha parlak hale gelecek, karanlık alemler ise daha da derinleşecekti. Dünya ise bu iki uç arasında yer alan bir sınır alanı olarak kalacaktı. Manihelerin görevi öyle bir hayat yaşamaktı ki, iyi işler ve ritüeller aracılığıyla dünyadan olabildiğince çok ışık kurtarılabilsin. İşte bu nedenle seçilmişler son derece disiplinli hayatlar sürdürmüşlerdir. Maniheci kozmolojiye göre ışık parçacıkları neredeyse her şeyde bulunur ve özellikle bitkilerin en fazla ışığı içerdiğine inanılırdı. Maniheciler ayrıca gezegenlere, zodyak kuşağına, güneşe ve aya büyük kozmik roller atfetmişlerdir. Maniheizmin başarısızlığının nedenlerinden biri, kralları dönüştürerek herhangi bir ülkede devlet dini haline gelme arzusuydu. Bu durum, inancın temelinde yer alan pasifizm ile çelişmekteydi. Zarar vermek anlamına gelen her türlü şiddet, hayvanlara ve bitkilere yönelik eylemler dahi kötü kabul ediliyordu.
Maniheci laikler bu kuralları pişmanlık yoluyla uygulamaya çalışıyor ve seçilmişlerden tövbe almayı amaçlıyorlardı. Birçok kavramın diğer dinlerden ödünç alınmış gibi görünmesi dikkat çekicidir ve Mani'nin kendisi de bunu açıkça kabul etmiştir. Mani, İsa'nın batıya gönderilmiş bir peygamber, Zerdüşt'ün İran'a, Buda'nın ise doğuya gönderildiğini ifade eder. Kendi inancının bu bölgesel öğretileri mükemmelleştirmek ve birleştirmek amacıyla tasarlandığını savunmuştur. Bu nedenle ışığın kurtuluşu gibi fikirlerin Hint dinlerindeki karma kavramından ödünç alınmış olduğu düşünülmektedir. Mani'nin ilahi olanın parakleti olarak görülmesi, Hristiyanlığın kutsal ruh hakkındaki erken dönem fikirleriyle bağlantılıdır. Işık ve karanlık arasındaki ikilik ise Zerdüştlükten kaynaklanmaktadır. Maniheizmin bölgesel çeşitleri. Maniheizmin üç büyük kıtaya yayılması, inancın bölgesel varyasyonlarının gelişmesine yol açmıştır. Bu durum, tarihsel Maniheci dini metinlerin yazıldığı dillerin çeşitliliğinde açıkça görülmektedir. Genellikle Maniheizmin bölgesel versiyonları, birlikte var oldukları diğer dinlere ve bulundukları coğrafyalara göre farklılık göstermiştir. Roma dünyasında ve Batı'da Maniheci ritüeller Hristiyanlığa ve onun manastır geleneklerine oldukça benzemekteydi. Tapınaklar da Hristiyan dini yapıları andırıyordu. Maniheizm, 5. yüzyıla kadar Roma topraklarında varlığını sürdürmüş, ancak zamanla Hristiyanlık tarafından geride bırakılmış ve Hristiyan otoritelerce sapkın bir mezhep olarak damgalanmıştır. Hatta bazı Manihecilerin dinlerini Hristiyanlığın bir mezhebi olarak görmüş olmaları mümkündür. Bu bakış açısı, Mani'nin yazılarında kendisini Mesih için büyük bir havari olarak tanımlamasında da destek bulmaktadır. Hristiyan Batı'da algılanışının aksine, Sasani İran'ında Maniheci din, baskın inanç olan Zerdüştlüğün unsurlarını benimsemiştir. Bu antik topraklarda yaşayan Maniheciler, Zerdüşt tanrılarının adlarını kendi dinlerine ait figürlerin önemli ilahi ve dini özelliklerini tanımlamak için kullanmışlardır. Bu yaklaşım, bazı yerel halkın Maniheizme geçmesini kolaylaştırmış, ancak aynı zamanda bazı Zerdüşt rahiplerinin tepkisini çekmiştir. Üç devasa kıtaya yayılmasına rağmen Maniheizm tarihinde yalnızca bir kez resmi devlet dini olmuştur. Bu devlet, günümüz Sincan bölgesinde yer alan Uygur Kağanlığı'ydı. 800'lü yılların 60'lı yıllarında Kağan Tengri Bögü, Tang Hanedanı topraklarına yapılan bir sefer sırasında Maniheci rahiplerle karşılaşmıştır. Görünüşe göre bu karşılaşma sonucunda inanca geçmiştir ve onunla birlikte imparatorluğun birçok seçkin üyesi de Maniheizmi benimsemiştir.
Yaklaşık bir yüzyıl boyunca bu dini uyguladıktan sonra Uygurlar yeniden Türk çoktanrılı inançlarına dönmüşlerdir. Çin'in merkezinde Maniheizm büyümeye ve yayılmaya devam etmiş, bu süreçte Budizm'e oldukça yakınlaşmıştır. Daha önce de belirtildiği gibi burada Mani için Buda unvanı kullanılmıştır. Bununla birlikte Maniheizm Çin'de Taoizm'den de etkilenmiştir. Geç Tang imparatorları Manihecilere zulüm uygulamış, onları yabancı bir din olarak görmüşlerdir. Buna rağmen inanç Orta Krallık'ta varlığını sürdürmüş ve giderek saf toprak ile Kara Mahayana Budist mezhepleriyle birleşmiştir. Çin triatlarının tarihine dair çalışmalarda da belirtildiği üzere Maniheciler Beyaz Lotus Derneği gibi kıyametçi unsurlar taşıyan Çin dini hareketleriyle de etkileşim kurmuşlardır. Bu olağanüstü esneklik, Maniheizmin hem başarısı hem de zayıflığı olarak değerlendirilebilir. İnanç, takipçilerini farklı coğrafyalara yaymayı başarmış, ancak aynı zamanda diğer dinlerle sürekli etkileşime girerek bazı uygulamalarının özgün Maniheci unsurlar mı yoksa yerel dini ekosistemlere uyum sağlama çabaları mı olduğunu ayırt etmeyi zorlaştırmıştır. Maniheizmin gerilemesi. Maniheizmin dünya tarihine yaptığı olağanüstü katkılar gittiği her yerde yoğun bir rekabetle karşılaştır. Bu nedenle bir noktada gerilemeye başlaması şaşırtıcı değildir. Roma'da Roma İmparatorluğu ve ardından Bizans Devleti'nde Hristiyanlığın artan egemenliği nedeniyle Maniheciler giderek daha fazla zulme uğramıştır. 7. yüzyıla gelindiğinde Maniheizmin neredeyse tamamen sönümlendiği düşünülse de bazı dualist kalıntıların Bulgaristan'daki Bogomiller gibi farklı Hristiyan mezhepsel hareketlere ilham vermiş olması mümkündür. Batı dünyasında Maniheizmin en güçlü hatırası Hippolu Augustinus'un yazılarında yaşamaktadır. Orta Doğu ve Orta Asya'da ise İslam'ın yükselişi, başlangıçta Sasani yönetimi altında baskı gören birçok Maniheci için bir rahatlama anlamına gelmiştir. Ancak Manihecilerin kitap ehli olarak mı kabul edileceği, yoksa Müslümanların koruması altındaki dinler arasında mı sayılacağı konusundaki belirsizlik uzun süre devam etmiş ve bu durum Manihecilerin İslam toplumlarıyla birlikte var olup olamayacakları sorusunu açık bırakmıştır. Maniheciler aralıklı barış ve zulüm dönemleri boyunca hayatta kalmayı başardılar ve bu durum 10. yüzyıla kadar sürdü. Ancak bu tarihten sonra inanç giderek solup gitti. Bununla birlikte Maniheci etkilerin mirası olarak çeşitli ikili hareketler ortaya çıktı. Çin'de bir zamanlar güçlü bir Maniheci varlığa sahip olan bölgeler, Taoizm ve Budizm gibi diğer inançlara yavaş yavaş zemin kaybetmeye başladı.
Bu nedenle Maniheizm giderek azaldı. 11. yüzyıla gelindiğinde Kuzey Çin'de çok az sayıda Maniheci kalmıştı ve bu durum kısa bir süre daha devam etti. Buna karşılık Güney Çin'de Maniheciler milattan sonra 16. yüzyıla kadar varlıklarını sürdürdüler. Ancak Maniheist etkilerle şekillenmiş kıyametçi unsurlar ve gizli topluluklar sonraki birkaç yüzyıl boyunca Çin'de yaşamaya devam etti. Sonuç, Maniheizm, modern ölçütlerimize ve hatta komşu inançların standartlarına göre aşırı bir din olarak görülebilir. Temel ilkeleri olan tavizsiz pasifizm, doğası gereği birçok kişi için uygulanması güç bir anlayış olarak algılanmıştır. Ancak görüldüğü üzere Maniheizm aynı zamanda ilham verici ve olağanüstü derecede uyum sağlayabilen bir inanç sistemi olmuş, çevresindeki diğer dinlerden çeşitli özellikler benimsemiştir. Bunun ötesinde Maniheizm, sanat, kültür ve felsefe alanlarında da komşu toplumlar üzerinde etkili olmuştur. Mani'nin bizzat çizdiği Resimler kitabı bu dinin estetik ve düşünsel güzelliğini açıkça ortaya koymaktadır. Yüzyıllar boyunca varlığını sürdüren Maniheizm, sayısız kültürel mozaiğin canlı bir parçası olmuş ve onunla etkileşime giren geleneklerde anısı yaşamaya devam etmiştir. Eğer herhangi bir din Avrasya'nın İpek yollarını kapsayacak şekilde tanımlanacaksa, bu din Maniheizm olurdu. Sürekli uyum sağlayan, değişen ve zamanın zorluklarına tabi olan bu inanç, dünya tarihindeki yerini de tıpkı ışık gibi parlayan bir miras olarak korumaktadır.